Merhaba arkadaşlar, bugün Hired Ops oynuyoruz arkadaşımla birlikte. Ka- arka- kanka hoş geldin.
Hoş buldum kanka. Nasılsın?
İyi işte, ne yapalım, video çıkarmaya çalışıyoruz.
Tamam, başlayalım mı?
Olur, başlayalım. Sen geldin mi? Tamam. İyi, başlatıyorum.
Evet, geldim geldim.
Hazır değil mi silahlar falan?
Evet.
Tamam. Bekleyelim, maç bulsun.
Ama maç bulması da çok uzun sürmeye başladı. Sen ayarladın mı? Random mu?
Ayarladım.
Bak kanka, random yap random. O zaman
Ay, random yapınca öteki geliyor ya. Hiç kazanamadım.
tamam, o zaman çıkarız be, bir şey olmaz. Random yapınca şey oluyor. yüzde yirmi beş X P falan veriyor e- ekstradan.
Tamam.
Ve yüzde yirmi beş para veriyor ekstradan.
Hmm, iyi.
Artısı var yani random'un. Bir de bilenler yazarsa çok mutlu olurum. Bir tane görev yaptım ama görevin ödülünü alamıyorum. Bilenler yazsın yorumlara.
Ben de
Nasıl alacağımı.
ben de bilmiyorum da. Bu ne şimdi?
Okay, guys, you know the drills.
Bu arada ilk defa giriyorum ben.
Ha tamam, bu harita ölüm maçı galiba.
Uy. Aynen, ölüm maçı ölüm maçı.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ölüm maçlarını çok seviyorum da.
Ben de. Ben direkt kasmaz her şeyi çektim. Başlıyorum.
Ama adamlar çok iyi oynuyor ya. Bak az önceki maçtaki adam geldi V I P. Nedir o?
Sana sana V I P çıkmıştı sanki az önce de.
Premium mu? Evet.
Aha.
En son öyle bir şey vardı da. Galiba.
Bu maçta işimiz biraz zor.
Enemy down.
Yani bir tane adam var, çok iyi oynuyor.
Threat eliminated.
Aynen.
yedi yirmi dört öldürüyor. Olsun.
Bir şey olmaz.
Şu bomba atar nasıl kullanılıyor acaba?
Biz oynarız. Bomba atar.
Hı hı.
Yani alıyorsun. üçe üçe basıyorsun. Sonra altı tane mermi veriyor ama sadece.
Enemy front!
Ama tek atıyor.
He. Ben geçenlerde galiba onu kendime at atmıştım diye hatırlıyorum.
Enemy down.
Aldım.
Minus one.
Evet. Ama arkaladı ya.
Benim sesim iyi mi bu arada?
İyi, iyi geliyor. Benim sesim iyi geliyor mu sana?
Tamam. Evet evet. Güzel. Arkaladı ama öldü.
Threat eliminated.
Sen Discord'da yap yapmaya çalıştın değil mi?
Kanka ben bot testini yanlış yaptığım için yapamadım.
We've captured the airdrop.
Bot testini mi yanlış yaptın?
Oğlum çok zor ya. Basmıyor kafam.
Tamam, ben yaparım onu sana.
The airdrop is ours!
Aynen, bir ara gel bize yap.
Nasıl olsa aynı yerlerde yaşıyorsun.
Ee, Oğlum adam uçuyor. Bizim takımdan bir tane.
Nasıl?
Aga vallahi billahi uçuyor adam. Oyunun hile koruması çok iyi galiba.
Bence de.
Gözümün önünde adam uça uça gitti ya. Şaka gibi.
Adamlar nasıl oynuyor oğlum bunlar ya? Adam bana atış sonra bot gibi direkt bıçak atıyor. Çok garip insan.
Aga ben çatıyı, çatıdayım vallahi herkesin içinden geçiyorum. Uçan eleman nerede acaba? Bizde hile var oğlum, kesin kazanacağız. Eyvah.
Allah Allah. Ben bomba.
Kanka şey var ya, bomba atar alayım mı? Param var.
Ben iki tane bomba aldım. Bir tane atayım.
Enemy secured the airdrop.
Bomba atar alayım mı?
Evet, atayım şuraya.
Neyse almayacağım ya.
Minus one.
Bombaya kill aldım.
Onu sen mi aldın lan?
Evet. İçinde patladı. <laughs>
Yeah.
Enemy killed.
Öldü.
Enemy killed.
Şu en üste çıkayım ben. En üstten bakayım.
Arkandayım galiba. Bu sen misin?
Evet o benim. Bakayım adına. Aynen.
Aynen bu da sensin. Bakayım odana baktım.
İnşallah.
They woke up their mortars.
Adama otuz tane ver.
Canım biraz da bize de mi bıraksan ya?
Eyvah, arkaladım. Arkalandım galiba.
Hayır.
Bad guy over there.
Arka yedik ya.
Şimdi ay adam var. Sonradan fark ettim.
Aga ben bomba atarı çektim ya.
Adam direkt önümde doğdu ya.
Acı. Bomba atar aldım ben.
Ben şu Sagafa mıdır nedir onu aldım. Sanırım çok iyi bir şeye benziyor.
Oğlum bomba atar oğlum tek atıyor.
Mükemmel bir şeye benziyor.
Önüme gelene bir bombe.
Airdrop secured.
Ya bak.
Oğlum bombayı kullanmak da çok tehlikeli ya.
Bizim base'deki adamlar ne yapıyor acaba? Bak işte.
İçiyor.
Bak bizim base'i kimse kollamıyor bu arada. Hatta bizim base neresi ben onu bile bilmiyorum şu an.
<laughs> Ben de. Arka yiyorum. Eyvah Osman eyvah.
Minus one.
Al sana be.
Bir tane mayın aldım.
Ben full bombalıyorum adamları şu an.
Şuraya bir tane mayın döşersem iyi olur herhalde.
Geçiş yollarına falan koyarsan iyi olur. Biz basınca patlıyor mu ya?
Kapıya koydum da. Yok patlam. Patlıyormuş.
Öldüm ya.
Ben de bundan öldüm.
Ben de bir tane mayın aldım.
Evet, mayına kendim basma patlıyormuş.
Üstünden zıpladım mayının.
Mantıklı.
Çok güzel parkur.
Eyvah. Yine mayına bak.
Aha.
Kanka niye?
We lost the airdrop.
Ya benim mayınıma bastın gide gide ya.
Evet.
Oraya da atılmaz ya.
Threat eliminated.
Bak sana sinirlendim ha.
Bad guy, front!
Ben o mayına para verdim lan.
Threat eliminated.
Neyse doksan iki canım kaldı.
Minus one.
Benim işi sorun yok.
Sen hasar yedin mi ondan be?
Yedim. sekiz, sekiz canım gitti.
Nasıl yiyorsun lan? O zaman ben seni öldürebilirim.
Mayınla mı?
Hı hı. Yoluna elli tane mayın atarsan.
Hmm, olabilir. Bu ne? Bu ne? Adam A K sekiz X takmış lan.
Uy.
Enemy killed.
Iı, içkili. İçmiş kanka.
Aa, arkadaşımızı öldürebiliyor muyuz? Evet.
Arkadaşlarımızı öldürebiliyoruz mu?
Evet. Ben az önce birisine sıktım, öldürdüm.
Oğlum yapma lan öyle şeyler.
Ya bilmiyordum. Fark etmedim.
Hadi maçı hızlı hızlı bitirelim.
Bad guy over there!
Olur, kaybetmesek iyidir.
Enemy secured the airdrop.
Arkalamaya gittim lan. Şimdi oyunun bedava olmasına rağmen bence grafikleri gerçekten çok güzel.
Contact.
Yani. Ne kadar bilgisayarım kadar iyi olsa da yani. Bu oyunu kaldıracak kadar olsa da.
Kim aldı o kili?
Need assistance!
Aa çaldı ya. Bu arada yüksekten düşme hasarı var. Hem de çok fazla.
Kaç az kaç, kaç canı gitti?
Oğlum çok az, çok hafif, çok az bir yerden düştüm.
Throwing frag!
Yemin ederim otuz otuz kırk canım gitti.
Allah Allah, ben de
Bir sürü adam gördüm. Adam uçuyor.
ben de bombaya patladım.
Enemy killed.
<laughs> Gördüm. Benim karakter hep öksürüyor ya.
Şuraya bir bomba atmaya deneyeceğim.
Enemy killed.
Eh.
Throwing frag!
Bomba.
Oğlum kaybediyoruz lan. Bomba atar çekin.
Olabilir.
Bad guy over there!
Ben bir şey alayım.
Gelin lan buraya.
We've captured the airdrop.
Drop aldım.
Gelin lan buraya.
Son of...
Siz mi adamsınız ben mi adamım lan?
Enemy kill.
Hayırdır lan?
Oh, oh. Sen misin? Lan öldüm.
Enemy mortar strike incoming!
Kanka bombanı öldüm.
Ben mi öldürdüm lan?
Sen beni niye öldürüyorsun?
Kanka adama sıkacaktım ya.
Sen tamam, bana bomba at.
Oğlum bir ara benim kafama şey düştü ya. Bizimkiler şey mortar atacağım diye benim kafama attılar.
Minus one.
Ee,
Hiç güzel bir şey değil bence.
komikmiş. Gel bak, burada drop var.
<laughs>
Contact.
O drop, drop sende, ben adam düğmeye gidiyorum.
Минус турист!
Hayırdır lan?
Şuraya bir yere bir tane bomba attım.
Hayırdır lan sen?
Minus one. Minus one.
Kaç kaç kaç.
İntihar ettim ama öldürdüm. Uy, çevireceğiz. iki yüzlük paralık şeyi aldım.
Vallahi.
Güzel mi ki bu?
Enemy kill.
Aa. Ay, yanındaki öldü.
Enemy down.
O tabanca çok iyiymiş bu arada.
Enemy killed.
Aga pompalı. Oğlum pompalı mıydı iki yüzlük?
Ne bilmiyorum.
Çok iyiymiş lan.
Airdrop secured.
E işte o pompalıydı iki yüz on.
Enemy killed.
Kanka tarayan pompalı mı olur ya?
Tarıyor mu?
Kanka gör. Nasıl tarıyor? Yam yam gibi tarıyor.
Eyvah eyvah. Adamların belası olacağız.
Direkt ondan al bu arada.
Ee, ben çok az yüksekten düştüm ve on altı canım kaldı. Öldüm.
Eyvah.
Al diyorsun yani. Ama bekle, bunda para yok. Her karaktere göre para değişiyor.
Hayır. Canı aldım ben bir süre.
Ben mortar aldım.
Çatır çutur savaşıyorum. Benim olduğum yere atarsan.
Mor. Dur şimdi sen neredeydin?
<laughs> Ya.
Öldün mü? Airdrop nerede? Ona, ona göre atacağım da.
Aa, oğlum takım arkadaşını öldürünce yüz elli doların gidiyor.
Evet.
Neden daha önce söylemedin? Benim onu denemem gerekirdi.
Need assistance!
Tamam işte dene. Ama ben de öldüm ne yazık ki.
Ben şu an yargıda atıyorum.
Tamam. Şimdi benim şu mor mortarı nereye atsam acaba?
İkinciyim takımda.
Şuraya geçtim.
Yok.
Bad guy over there!
Şuraya yere attım.
Shelling enemy positions.
Oha. Kanka bir tane şırınga var ya.
Minus one. Minus one.
Oo, üç tane kill aldım.
yüz otuz yüz canım oldu.
üç kill aldım.
Aha. G G.
<laughs> Oğlum ben son mortara üç tane kill aldım.
<laughs>
Territory is no longer hostile. We captured it.
yirmi bir kill almışım bu sefer ya. Çok iyi.
Kanka maçtan çıkma bu arada.
Niye?
Çıktın mı?
Yok çıkmadım.
Tamam. Bekle. Bir sonraki maçı atsın biz otomatik.
Tamam.
Kanka.
Efendim.
Ses gitti mi benden?
Yok gitmedi şu an, geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor.
Ha, tamam. Az önce bir gitti gibi oldu da. Yine ölüm maçı sıfırdan. Çok iyi.
Bence şey kask almayı unutma bu arada.
Unutmuyorum onu. Her zaman ben kask alıyorum zaten. Her maç. Her öldüğümde falan.
Abo yarıldı kafası.
Olabilir. Oba merhaba dostlar. Aa, aldım. Alamadım. İki tane adam vardı şeyde de. Alamadım. Kim buradalar? Tabancayla koş.
Kanka bir maçta challenge yapalım mı? Sadece tabanca.
Olur.
Ne?
Olur olur.
Bence de iyi olabilir.
Bir maçta tabanca.
Yalnız benimkiler uçtu. üç kilim var.
Mantıklı aslında. Oba.
Şimdi biz mi öndeyiz, biz mi gerideyiz?
Sen üç kilo üç kilo almışsın.
Tamam öndeyiz.
Sen öndesin ha.
Evet.
Груз захвачен врагом.
Hı, o düşmanmış.
O düşman mıymış?
Evet öyleymiş.
<gasps>
Mermim de bitti, anlık çok. Anlık kalp krizi.
yüz elli canım var şu an.
Nasıl ya?
Bir tane şırınga var kanka parayla alınan. Yavaş yavaş yüz elli candan düşüyorsun. Ama bayağı can veriyor. Parayla alınan şırınga.
O bir de pompalı. Aa, pompalı. Hangisiydi ya? Hatırlamıyorum hangisinde olduğunu.
A K'de galiba.
A K'de mi? Tamam bakarım ya. İyi, iyi bir şey. İhtiyacım olur. Al bomba.
Осколочная!
Bombayı atan ta neresine atıyorum ya?
Завалил его!
S V D'si varmış.
Ну все, хана ему!
Yok bir şey.
Eyvah şimdi ben canımı nasıl doldurayım ya?
Aynen A K'deymiş ya.
Противник забрал airdrop.
Ben şimdi ona para biriktiriyorum ama ölmemem lazım.
Olsun ben şunu. İki tane yanlışlıkla bomba aldım. Bir tane alacağım. Neyse olsun atarım. Sen kask alıyor musun?
Şu an unuttum ya. Param yetmiyor.
En azından headshot yemiyorsun ya.
Öldüm.
O da bir şey.
Aynen.
Al bakayım abi.
Kaskı çektim.
Tamam.
Can eşyası tamam.
Buraya geldim bakayım. Yine aynı yere çıktım.
Минус турист!
Bomba mı atıyorlar?
Ben attım bomba.
Ha, airdrop geldi.
Осколочная!
Bu sen misin?
Öldüm.
Değilsin.
Değilmiş. A K aldım, kask alamadım.
Ha, A K çok güçlü bu oyunda ya.
Yani ben direkt dura...
kırk altı mermi takılıyor işin.
Oyun zaten beni direkt drop'a attı para için.
Мы захватили airdrop.
<chuckles> Kimse yok oğlum, bu ne?
Adama kaç tane vuruyorum ölmüyor. Adam bana üç tane vuruyor ölüyorum ya. Çok büyük sıkıntı. Bu ne acaba?
Давай, давай, давай!
Airdrop gelecek.
Al bomba. Bir tane kill aldım.
Минус один!
Çok iyi.
Tamam. Eyvah arkalanıyor.
Öldü mü?
Evet.
Seni öldüreni şimdi takipteyim.
Ben hep bomba alıyorum. Atlıyorum işte.
Ben bomba almıyorum ya.
Biraz para biriktireyim ya. Kask. Bu arada.
Uy, kafasını yardım. Öldük. Ben bomba atar çektim.
İyi yaptım. Şimdi. Şu taraf.
Şimdi yargı.
Buraya bomba atalım kanka.
Осколочная! Минусанул!
Kanka bu arada bomba atar çek çok güçlü.
Минус турист!
He, tamam ya, alırım ben. Çok az yapsam pompalı alırım ben.
Ama yüz seksen dolar.
Pompalı.
Ay artı bir kill.
Oh my god.
Can. Oğlum bomba atar çok kötü sağır ediyor beni ya.
İki tane airdrop var herhalde. Aynen.
Evet, bir sürü airdrop yağıyor şu an.
Ben bir tane airdrop alıyorum mesela.
Alamadım ya. Al al.
Airdроп захвачен.
Bütün airdropları alacağım ben. Öteki de yanıma düşüyor.
Airdroplar sende, bize çok güzel para geliyor airdroplardan.
Завалил его!
İki tane molotof.
He.
Şey, molotof çok iş yapıyor bu arada.
Benim benim on bir kilim var ama ikinciyim.
Цель уничтожена!
Ya, üçüncü, eh, tamam birinci oldum.
Мы захватили airdrop.
Üçüncü değil mi?
Ben birinciyim galiba. Yok, ben ikinciyim. Sen birincisin. Ay aldım.
Минус один!
Ya adam nereden gördü acaba benim orada olduğumu ya? Merak ediyorum ya. Bomba atar alayım bakalım.
Минус турист!
Heh, üçe bastım. Şimdi bomba atarla koşacağım. Al bakayım adam.
Завалил его!
Neyse. İnşallah bomba atar gitmiyor.
Цель уничтожена!
Oh be.
Drop düştü ha. Gidin drop'a.
Ama ben ne ne kim vurdu lan bana? Çok sinirim bozuldu ya. dört yüz para varmış bunda, ben şunu aldım, bakayım ne işe yarıyor.
Oğlum tek attı lan. Ay headshot attı.
Z'ye basayım.
Груз захвачен врагом. Найк прямо!
Pompalı çektim.
Şu M dörtte galiba Z hani var ya bir tane şey var.
Минус один! Цель уничтожена!
Hı hı.
Z'ye basıyorsun şey yapıyorsun. Galiba o ne işe yarıyor?
Hı hı.
Sen biliyor musun? Galiba. Öyle yok, tek atıyor adamlar.
Şırınga.
Hasar engelliyor diye düşündüm de.
Şırınga mı?
He.
Z ile basılan.
Evet.
Kanka o yüz elli cana çıkartıyor beni.
Hayır, M dörtte.
Onu bilmiyorum.
Onu da bir deneyeyim bak.
Hiç almadım galiba.
Bak. He, a- evet evet yüzde yüz çıkarıyor. Ama yavaş yavaş gidiyor. Olsun, gidene kadar şey var.
Минусанул!
Ah be, kask alamadık. O kadar fazla molotofum oldu ki şu an sayamıyorum.
Oh my god.
Груз захвачен врагом.
Oha, molotofu yediriyorum.
Минус турист!
Bıçak elimize alamıyoruz mu ya?
Alamıyor. Ben de onu çok sinir oluyorum.
Çok sinir oldum ha. Niye? Adam direkt V'ye basıyor, öldürüyor beni tekrar. Direkt hiç. Bir saniye bile geçmeden direkt öldürüyor.
Найк прямо!
Benim canım azmış.
Para gelecek.
Ben full binada takılıyorum. Üst üst taraflarda. Oradan çok güzel kill alıyorum.
Airdrop geliyor. Ben bir airdrop alayım.
Haydi. Sniper yedik.
Airdrop наш.
Kanka.
Efendim?
Şey, sniper sınıfı var ya.
Evet.
Onda dört yüz dolarlık bir şey var. Bomba.
Минус турист!
Onu ben de şimdi dört yüz dolar kasacağım.
Hı, olur.
Цель уничтожена!
İnşallah güzel bir şeydir.
Umarım.
Ben de bakayım bakayım dört bin dolar. O ne öyle?
Bayağı nükleer bom-, bomba gibi bir şey oğlum. Ay be, bir tane adam çok iyi oynuyor karşıda.
Oh my god. Hemen yapmam lazım.
Kaç param var?
yüz
Bir tane de beş yüz dolarlık bir şey var.
beş yüz dolarlık herhalde direkt şeyi bombalıyor. Haritayı.
Bütün haritayı. Oğlum koşun, para drop'una koşun.
Vallahi.
Груз захвачен врагом.
Adam aldı.
Ya bu seviyedeki adam çok iyi oynuyor ya.
Ay iki kişi çektim ama öldüm. Bu ne ya? Kulaklık var. Aldım. Biraz pahalıydı.
Ne kadar?
yüz yirmi.
Найк прямо!
Bu da şey şeyin yerinde duruyor.
Минусанул!
Hmm, kaskın durduğu yerde duruyor.
Tamam, drop geliyor. Hemen drop almak lazım.
Ya kim bana sıkıyor? Bizim takım arkadaşları bana full sıkıyor ya. A
Eyvah. Gene öldü. Sen niye adam ölüyor? Ha, o bizden değil mi?
Hı?
Değil. Tamam.
Цель уничтожена!
Oğlum niye vuruyorsun beni?
Bir şey yok, bir şey yok. Eksi kaç dolar yedim az önce biliyor musun?
yüz elli, üç yüz.
Hayır.
Airdроп захвачен.
altı bin beş yüz.
altı bin beş yüz para mı işte?
Aynen ama eksilerde değilim şu an. Aa, çatıya çıktım ben. Aga.
Heh.
Çok iyi yer var bu haritada. Ne vuruyorsun lan? Bana vurduğu için onu öldürdüm.
Ben tabancayla adamları vurmaya çalışıyorum.
Kanka üste gel.
Heh.
Цель уничтожена!
Tamam tamam yanındayım ya.
Завалил его!
Adamları ben vuruyor mu? Ama işte yakın mesafe gelince öldüm. Hadi bak kazanacağız.
Bu sen misin?
Bu ne? Bunker Buster diye Bir şey var. Bekle bakayım. Test edeceğim.
Контакт!
Attım direkt şuraya.
Бетонобойка пошла. Мы захватили airdrop.
Kazandık.
Bir şey patladı.
Kanka onu sen mi attın?
Evet.
Kanka nükleer bomba gibi patladı.
Oha.
Neyse kanka iki maç attık değil mi?
Evet.
Враг нейтрализован.
Sence bugünlük yeter mi?
Задача выполнена.
Senin ne kadar şarjın kaldı?
Yani güç tasarrufu. Kasmaya başladı yani.
He.
O zaman burada kapatalım mı?
Olur. Kapatalım o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz.